Tamam, hazır mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Rocket League'in dördüncü bölümündeyiz. Yanımda Mehmet ve Eren var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Nasıl lan?
İyiyiz. Arkadaşlar Mehmet yine konuşmuyormuş videoda. <laughs> Videonun başına söylüyor, sonra bana soruyorlar WhatsApp'tan.
Zorla geliyormuş.
Diyor Mehmet'le giriyorum, Mehmet yok.
Tabii tabii kimse sormuyor etmiyor, yalan söylüyor.
S S atarım, o zor değil. Şimdi Berlin, e, Eren.
Mehmet topa gitsene ha.
Biz turuncu takımız arkadaşlar. Ekibe yeni transfer Eren.
Sür o topu. Ben golcüyüm. Mehmet orta aç.
Açın abi ortaya, açın. Oo, Berlin Almanya'dan katılıyor bize. Berlin.
Yaptım bir şeyler.
Hadi be, dokunamadım be.
Mehmet sende o.
Evet kanka.
Bravo. Tamam, ben tutacağım onu. Tamam, tuttuk.
Mehmet sende o kafa topu.
Mehmet sende o.
Güzel. O bende, içeri geçin.
Mükemmel. Atağa çıkın. Çok güzel.
Ortaya açtım. Biri vursun kafayı. Lan arkamdan biri vursun hadi be.
Uçacağım.
Uça uçacaksın.
Uçtum, vurdum.
Uça Eğer...
Açtım ortayı.
Lan hadi be.
<chuckles> Tamam Mehmet.
İstediğimi yapamadım. İstediğimi yapamadım. Mehmet. Kale sende mi?
Mehmet sende o. Lan gol gidiyor. Çok güzel kurtarış.
İyi, uzaklaştırdık, uzaklaştırdık. Hadi Berlin.
Gol mü o? Adamlar tuttu.
<laughs>
<chuckles>
Ben böyle tutmuyorum.
Ben bir şey söyleyeyim, Mehmet Eren'i patlattı zannettim. Öyle bir çarpışma oldu ki orada. Bir ara vardı, kendi takım arkadaşımı patlatıyordum. Çok zevkli.
Vur ona Mehmet.
Berlin sende o.
Çevirdim.
Hadi be.
Uzaklaştırdılar.
O bende. Ana vuramadım lan.
Defansa dönüyoruz.
Ulan niye kimse vuramıyor?
Adamların üç kişi defans.
Sen de Mehmet. Aha.
Lan!
Lan Berlin mükemmel bir gol ama yanlış kale. Eren'den harika bir gol.
Eee, karşı takıma avans verdik.
Golü geçmiyoruz ki, şöyle bir görelim nasıl bir gol atmış. Eren burada harika vuruyor.
<unintelligible> Vay canına.
<laughs>
Aman. Topa gidin abi.
Aa bomboş. Aa nasıl oraya vurdun?
Gol mü?
<laughs>
Adam uzaklaştırdı. Adam adam. <chuckles> Mükemmel orta. Vurdum ona.
Vur abi, vur abi, vur abi. Hop hop hop.
Abi sizde bu.
Bende o, bende. Bende o. Ananı avradını. Mehmet sende o.
Mehmet vur ona Mehmet.
Güzel. Orta geldi. Mehmet sende o.
O Mehmet sen de o.
Gol. Gol be.
Mükemmel gol.
Mehmet attı.
Mehmet hiç sakinliğini koruyor.
Bari gol sevinci yap Mehmet. Bari gol sevinci yap.
Abi o kadar güzel orta açıyoruz, bir harika pas demiyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Adam naziklere bak az önce var ya. <laughs> Ana avrat bırakmadı bizi.
<chuckles>
Hop.
Çok iyi. Geliyorum.
Hadi be istediğimi yapamadım.
Engelledim. Mehmet sende o. Açtım ortayı. Bir şeyler denedim. Mehmet orta aç.
Hadi be! Çarpıp girer diye düşündüm.
Bir orta daha oldu. Mehmet Mehmet top geldi.
Mehmet sende o. Mehmet sende o.
Mehmet sende o. Mehmet sende o.
Güzel.
Güzel.
<gasps> Çok güzel gol yedik.
Hayır.
Var ya bak Eren vuracak zannettim. Ben sola kıvırdım. Eren sağa kıvırdı.
Ne oldu?
Bir baktım oryantal olduk. Ne oluyor ya? Bak. Şuna bak.
A! Tamam, ikinci avans diyelim.
<laughs>
Comeback'leri severiz.
Şey sokak futbollarında var ya, şimdi başlıyoruz kardeşim şimdi.
Şimdi başlıyorum.
Vur o kafayı.
Boost'um yok, bana boost lazım.
Güzel Mehmet. Ben kaledeyim şu anda. Yonca vurdu. Ama Eren.
Pardon. <chuckles> Tamam, uzaklaştırdım.
<laughs> Bunlar da bir...
Çıkıyorum atağa.
Hadi Eren sen de o hadi.
Lan araç kaydı.
Lan nitrom yok.
Lan Mehmet sende o.
Mehmet attın onu. Lan Mehmet bıraksana.
Çok güzel. Lan Mehmet ne yapıyor? <laughs>
Ya Mehmet var ya. Golü çıkardı ya.
Golü çıkarmadım. İkinci kez atayım dedim.
Siz de o.
Vurdum.
Ortaya açıyorum. Aha. Duvara vurdum. Kaza yaptık böyle.
Bir şeyler denedim.
Allah çok hızlı gidiyormuşum. Haberim yok.
Orta aç Mehmet.
Geldi orta. Hadi be.
Uzaklaştı.
Kaleye geçiyorum biraz daha top dönecek gibi geldi.
Evet Batu sizde o. Vurun ileri. Bir tane daha orta vur.
Hadi be, yanlış vurdum.
Adam bana çarptı ya.
Ah be.
Şerefsiz.
Hadi. Hadi.
Vuracağım. Gol!
Güzel be. Asist de geldi. Eren'in attığı gol. iki iki.
Comeback.
Burada
Patladı baba. Attım.
Eren vuruyor. Top ağlarda. Zeka küpü ekranlara geliyor. <laughs> iki iki oldu. Hadi artık öne geçme vakti.
Bir gol daha atalım. Çok güzel orta.
Ah be.
A!
Var ya bıraktım şey olsun diye de bir anda adam vurdu. Oğlum yemeyelim ha.
Adama vurdum.
Güzel. Mehmet sen de o, ben arkadayım.
Gel. Bomboş değilmiş. Tamam, ben çıkacağım atağa. Lan. Tamam.
Allah.
Ha, geri dönüyorum.
Güzel güzel. Mehmet sen de o top, ben ilerideyim.
Güzel, uzaklaştırdık.
Evet. Çıkıyorum atağa.
Çık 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 çık.
Lan.
Hadi be, orta gelmedi.
Güzel denedim. Mehmet vur ona. Tamam. Vuracak var mı?
Girer mi girmedi?
Güzel. Orta açın.
Bıraktım.
Çok güzel orta. Lan.
Hadi be.
Bir daha deneyeceğim.
Havada akrobasi hareketler.
<chuckles>
Abdülkader Keita. Onu öyle.
Çok güzel. Hadi.
Lan hadi lan Eren sana kaldık, vur oraya.
Lan boost ya.
Oh be.
Uzatmalar.
Hadi bakalım. Yemeyelim ha, dikkat.
Topa gidin abi. Mehmet topları güzel.
İyi güzel uzaklaştırdık.
Çok güzel.
Hadi be.
Bırak.
Güzel. Mehmet devam ettir, ortaya aç, devam ettir. O Mehmet uçuyor.
Devam ettir ettir.
Hayat kısa, Mehmet uçuyor.
Gol.
Çok güzel orta.
Gol.
Çok güzel şut.
Hadi lan, gol geldi.
Gol.
Oy. Eren attı. Ya Mehmet onu var ya, o adam inanılmaz çıkardı ha onu.
Mükemmel
Şuna bak, sıfırdan çıkardı adam. Yakup. <laughs>
Bırakmayız.
İlk maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Eren maçın oyuncusu oldu.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Hop. Şöyle bir havaya doğru uçuyoruz. Bakalım ne gelmiş. Sınırlı başlık gelmiş. Bunu da şimdi kullanalım. Videoda ilk defa kullanacağız. Bakalım. Tamam dedik. Hızlı bir şekilde ikinci maça geçeceğiz.
Rövanş. Pardon, hazır diyeceğim.
Rövanş yapacak için adam yok.
Kaçtılar.
İkinci maça geçiyoruz hızlı bir şekilde arkadaşlar.
Ez
Bu arada diyorlar ki şey Hüseyin bana geçen gün yazdı. Rocket League'de dört kişi oynayalım diyor. Hüseyin ben de geleyim diyor. Eren mikrofonda sorun var gibi kardeşim. Eren mikrofonda bir sorun var gibi.
Üflü üflü.
Ama mikrofonu kapatma.
Gel, geleceğim.
Arkada kalan kalede kalsın.
Tamam kanka.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hop uzaklaştıralım.
Geldim. Düzeldi mi?
Evet. Hop. Hadi be.
Enti. Vuracağım ona lan, vuramadım.
Sen de Mehmet. Lan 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 kale boş.
Evet sen Mehmet vur ona Mehmet. Çok güzel.
Adamsın.
Ya abi çarpıyor vizyonsuz herifler. Bu bir terbiyesizliktir.
Hop.
Çok güzel.
İçeri doğru.
Bir tane daha vur.
Vurdum. Vur onu. Ben Mehmet güzel çaldı.
Gol mü? Evet bitirdi.
<laughs>
Çalma değil lan, girmiyordu.
<chuckles>
Ne?
Bekle bak, yavaş gidiyordu.
Gerçekten girmiyormuş kanka, teşekkür ederim.
Çıkartırdı onu.
Mükemmel. Üç kişiye atılan bir gol.
Hadi bakalım. İkinci maçımızda da kazanıyoruz. İnşallah. Güzel.
Bence kazanacağız.
Güzel. Mehmet sen de o beni dövdüler.
Bugün lose yok.
Evet.
Uzaklaştırdım. Vurdum bir de şöyle.
Ben sen de o kanka. Tamam ben de.
Tamam.
Ah be adam çok güzel vurdu.
Vuracağım ona. Çok güzel şut.
Hadi be nasıl girmiyor bunlar?
Ah be.
Mehmet sende o.
Adam son anda çıkardı.
Hadi ondaymış.
Tamam. Lan vuramadım abi. Üç kişiler.
Yapmam.
Bunlar kendi kendileri. Aç, açtım.
Arkadan biri vursun ben vuramam şu an bunu. Mehmet.
Evet evet sen de o. Tamam ben defansa geldim.
Hadi be top uzakmış.
Bırak. Oğlum bırak.
Bana çarpmadı oğlum.
Tabii tabii.
Ama adama çarptı.
Adama çalım attık.
Allah nasıl çıkardın sen onu?
Aa! Büyük şanssızlık var üstümüzde.
Kaledeyim. Oğlum buraya da uğraşmayın ha.
Boostum olsa var ya neler yaparım.
Eren sen Eren sen de o. Ben içeri geçiyorum.
Tamam şöyle boost'u aldım. Lan.
Aa! Lan Mehmet sen de o.
Şöyle açtım. Hadi.
<laughs>
Ben vuramadım topa. Tamam defansı dönüyoruz. Hızlı bir şekilde. Vizyonsuz herifler.
Oha. Böyle de çarpmazsın kardeşim benim.
Lan be. Açtım.
Mehmet sen de o.
Çok güzel. Lan.
Abi Hamit'le bu kadar. <laughs> Mehmet.
Vurdum ona.
Kim var bizden giden? Mehmet sende o, ben gerideyim.
Çarpacağım ben bu.
Mehmet sende o.
Açtım. Lan.
O ne abi? Adamlar iki kişi kaleyi tutuyor ya.
Evet sende o. Ha yedik seni.
Ha geçtiler beni. Batu.
Tamam tamam atamadı.
Batu.
Ne Batu ne?
Geride değil miydin oğlum?
Kanka kale boş şu anda. Gol bu arada bu. Lan nereye vurduk lan? Nereye vurduk? Onun.
Oo. Geldi bu.
Gol mü o? Oha kim vurdu bana arkadan abi? Düşmana vurur gibi.
Lan çalım yedim. Bir de patlattı beni. Çıkardı.
Abi çok korktum var ya. İçeri atacaksın <laughs> diye. Güzel Mehmet. Sizde o.
Çıkıyorum hata.
Ben de şu an sıfır buz. Hop aldım bir nitro aldım.
Açtım.
İndirdim. Vur. Oh be.
Mükemmel bir gol. Harika pas.
iki sıfır oldu. İkinci maçımızda da farkı ikiye çıkardık.
Oba, dikkat etmemiz lazım. Aman.
Böyle şeyler deniyoruz. Çok güzel bıraktın.
Hop geldi. Aç ortayı.
Açtım.
Çok güzel oynadık be.
Mükemmel bir gol. Harika pas, güzel vuruş.
Alman orta saha Berlin.
<chuckles> Batulay bitirdi.
Güzel.
Adamlar tur verdi.
Adamlar çıktı. Arkadaşlar videonun son maçıydı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yanımda ekip vardı.
Like atın.
Herkese teşekkürler. Görüşürüz.